Ya arkadaşlar ne güzel oldu da toplandık değil mi? Birlikte kampa gidiyoruz.
Oley ya oley. Çok mutluyum çok.
Arkadaşlar gerçekten kamp yapmak insanı çok mutlu eder. Yeşillik, böcekler. Ay böcekler biraz korkunç ama yani olsun.
<laughs> Ay Gito, ben senden çok uzak kalmışım. Şöyle yanına oturayım da sen beni koyuşun.
Tabii ki de korurum. Ya sen ne zannediyorsun? Ben ikinizi de korurum arkadaşlar. İyi ki ana sınıfında sizlerle karşılaştım da en iyi arkadaşlarım oldunuz ya.
<laughs> Sadece arkadaş mı canım? <laughs>
Ay evet yani arkadaş başka ne olabiliriz ki?
Ya Gito ya, arkadaştan daha da öte olamaz mıyız?
Yani arkadaştan daha öte dost olabiliriz. Bundan sonra sizin dostunuz olurum. Ne dersiniz kızlar?
Ya Gito öyle bir şey değil ya. Benim böyle başka bir şeyim olsam mesela. Hani böyle insanlar birbirini sever ya, öyle bir şey.
Ay hiç bilmiyorum ki, ana sınıfı çocuğu olduğum için henüz bilgim yok bu konuda.
Aa yapma ya. Tüh. Ya ya oğlum ya, biz de ana sınıfı çocuğuyuz ama biz biliyoruz. Sen biraz saf kalmışsın.
Arkadaşlar siz neyi biliyorsunuz? Nereden biliyorsunuz? Nereden öğrendiniz? Hiçbir şey anlamadım.
Aşk işte oğlum ya. Hani annemizden babamız birbirini sevmiş evlenmiş ya, hani öyle bir şey.
Aşk mı? Ay o hiç bende yok biliyor musunuz?
Neyse ya arkadaşlar, kampta marshmallow yer miyiz? <laughs> Oluyor oluyor yiyiz. Ay Gito, ben sana ellerimle yediğim ya. <laughs>
Ama kankacım yani korona var, öyle çok da ellerinde yedirme istersen. <laughs>
Oo çocuklar, iki saattir sizi bekliyorum. Kampa gideceğiz, hadi koşun koşun ya. Ağaç ettiniz beni ya.
Aa Buse baba gelmiş çoktan ya. Biz niye burada oyalanıyoruz hadi.
Ya baba ya, neden söylemedin geldiğini daha önce, bilmiyorduk ki.
Ya kızım ne bileyim, siz gelirsiniz diye düşündüm ben ya.
Buse'nin babası. Sen kampa daha önceden hiç gittin mi?
Ya çocuğum tabii gittim, ben otuz altı yaşındayım ya. Senin kaç yıl yaşın kadar yaşadım. Kaç kere gidip geldim biliyor musun sen?
Peki bir şey soracağım. Kamplarda en tehlikeli şey ne mesela? Neyle karşılaştın şu ana kadar?
Git hocam, vallahi şöyle bir düşünüyorum. Hiç karşılaşmadım ya. Hep güzel hayvanlar vardı, ceylan falan.
Nasıl yani? Hiç tehlikeli bir şey olmadı mı? Bir anda sağdan soldan kaplan çıkmadı mı? Ayı saldırmadı mı? He?
Ya yok Gito'cum, ne ayısı, sen çok film izliyorsun galiba ya.
Allah Allah. Ama şey bir şey diyeceğim. Bu senin babası. Ben bir şey duydum bir kere, kitapta okumuştum. Bazı ormanlarda bir tane bir şey yaşıyormuş. Böyle bir yaratık gibi bir şey. Canavar gibi bir şey. Adı da Koca Ayak'mış.
Ya çocuğum sen çok kitap okuyorsun, çizgi roman okuyorsun. Buse'cim bu arkadaşın çok mu kitap okuyor ya? Nasıl, nereden biliyor bunları?
Yok yok babacığım, o birazcık saf. Bazen böyle filmleri falan izliyor da saçma sapan.
Bunları gerçek sanıyor ya. Oğlum bunların hiçbir gerçek değil ya, kendine gel.
Değil mi? Aa, ben de hep gerçek zannediyordum. Şimdi sakın bana şey deme. Noel Baba da gerçek değil. Burada oturur ağlarım.
Tabii ki de gerçek değil ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Her şeyi gerçek sanıyor. He he, periler de gerçek hatta.
<laughs> Nasıl ya? Değil mi hiçbir şey gerçek?
Hadi çocuklar hadi kampta devam edersiniz. Yürüyün, geç kaldık ya.
<laughs> Gitocuğum ben sana inanıyorum. Bence Noel Babalar ve periler falan hepsi gerçek.
Bence de gerçek. Buse'nin babası ve Buse bence çok gerçekçi insanlar. O yüzden hayal dünyasındaki hiçbir şeye inanmıyorlar. <laughs> Neyse hadi gidelim canım benim.
Hadi.
Vay, arabamız da çok güzelmiş ha. Nasıl bir şey bu? Karavan mı bu?
Çocuklar hazır mıyız?
Hazırız. Çok güzelmiş bu karavan ya. Buse sen çok rahatsın ha.
Tabii oğlum, benim babam ya hak.
<laughs> Babanın karavanı da çok güzel. Oo, mükemmel.
Sağ ol Gito'cum, sağ ol. Hadi yola çıkıyoruz bakalım. Sıkı tutunun.
Haydi bakalım.
O değil de baba ya, sen neden benim pijamamı <laughs> giydin?
Çocuklar, sizce neden herkesin gittiği kamp alanına değil de böyle daha tenha, daha kimsenin olmadığı bir yere geldim biliyor musunuz?
Ay, ben bilmiyorum sorunun cevabını. Buse sen biliyor musun?
Vallahi ben de bilmiyorum ya.
Buse'nin babası neden buradayız?
Gito'cum çok güzel bir soru sordun. Seni tebrik ediyorum. Bayağı zekiymişsin. Buraya geldik çünkü diğer tüm insanlardan daha uzak ve kimsenin olmadığı yerlerde daha keyifli vakit geçirebiliriz. Hem de tek başımıza.
Vay! Çok iyi düşünmüşsün. Zaten korona var. Kampta bile korona kapabilirdik. Mantıklı düşünmüş değil mi Buse'nin babası?
Ha, evet evet çok mantıklı düşünmüş. <laughs> Bu arada ben sana aşığım.
Ha tamam tamam okey. Buse bu Esen kafayı yemiş. Ben sana aşığım diyor. Ben sana aşığım ne demek? Ben bilmiyorum ki.
Ya git o ya, ben de sana aşığım.
Neyse Buse'nin babası siz devam edin, anlatıyordunuz.
Neyse çocuklar, sonra konuşursunuz. Şimdi akşam olmadan hemen hızlı bir şekilde çadırlarımızı kuralım. Kamp yapmaya başlayalım.
Oley, çadır kurma vakti. Hadi bakalım.
Oley oley.
Hop şunu da şöyle, tamamdır. Oh. Çocuklar çok yorulduk ama bence değdi, çok güzel oldu. Şimdi ne zamanı Gito'cum biliyor musun?
Ne zamanı Buse'nin babası?
Şimdi etrafı gezme zamanı.
Oley, harika arkadaşlar, mutlu musunuz?
<laughs> Evet çok mutluyum. Asıl ben mutluyum ben.
Helal olsun be. Hepimiz mutluyuz Buse'nin babası. Siz niye gecelikle geldiniz Buse'nin babası?
Ya Gito'cum saçma saçma sorular sormayın. Çocuklar ben şimdi arabanın içinden birkaç malzememi alacağım. Bir de maç varmış, maçı izleyeceğim. Siz gidin dolaşın gelin, tamam mı? Dikkat edin bak. Çok dikkatli olun, tamam mı? Buradan da çok uzaklaşmayın, tamam mı çocuklar?
Tamamdır, anlaştık. Arkadaşlar hadi biraz gidelim de etrafı görelim be.
Tamam babacığım. Hadi biraz dolaşalım.
Buse beni yakalayamaz ki. <laughs>
Yakalayın bir kere.
Arkadaşlar acaba burada ne var ya? Çok merak ettim.
Git ya, çok uzaklaşıyorsun bak, gitme oyalaya.
Aa, Buse gel gel bir şey gördüm.
<gasps> Ben de gördüm. O ne lan?
Aa, biri oturuyor orada, bak bir şeyler içiyor.
Ya Gito bence rahatsız etmeyelim. Gel geri dönelim bak.
Hayır, belki yardıma ihtiyacı var. Haksız mıyım Esen?
Evet evet Gito haklı. Doğruyu söylüyor. Hadi gidip bakalım.
Hadi o zaman.
Of ya of.
Arkadaşlar, bu yaşlı bir amcaya benziyor. Yaşlı amca, yaşlı amcacığım, sen burada ne yapıyorsun?
Evladım, siz buralara nasıl geldiniz ya? Siz nasıl hayatta kaldınız oğlum?
Nasıl mı hayatta kaldık? Normal yemek yiyerek, su içerek. Yani ne alakası var anlamadım.
Ee, çocuğum, sizin buralarda olmamanız gerekiyor. Buralar çok tehlikeli, siz bilmiyor musunuz?
Biz buraya kamp yapmaya gelmiştik çok güzel diye yani. Nasıl tehlikeli yani, ne tehlikeli yanı var ki amcacığım?
Ya evladım, siz delirdiniz mi? Herkesin kamp yaptığı kamp alanlarına gitsenize. Buralarda niye kamp yapıyorsunuz?
Ya Buse'nin babası getirdi bizi değil mi Buse? Dedi ki yani yani dedi ki Buse'nin babası yeni bir kamp alanı var orada yapalım, ben buldum dedi.
Evet.
Biz de geldik kamp yapmaya. Allah Allah. Amcacığım sen niye bu kadar tedirginsin?
Ya ya çocuğum, bu senin babası delirdi mi, deli mi yani, manyadı mı ya?
Hayır, normal bir adam, sadece pijama giyiyor günlük vakitte ama olsun yani, çok mantıklı bir adam değil mi? Buse babam mantıklıdır değil mi?
Yani tabii ki de mantıklıdır. O her kampı kuyar, her kampı kaldırır. Bu kampı da kuyar ve kaldıracak. O kadar basit.
Helal olsun be. Buse'nin babası adamdır be. Amcacığım bak görüyorsun, bir sıkıntı yok yani.
Evladım, ben sizin yerinizde olsam ne yapardım biliyor musunuz? Akşam olmadan buradan topuklar kaçardım.
Aa, nasıl kaçtı öyle ya? Çok hızlı koşmadı mı?
Çok hızlı koştu gitti ya. Neden böyle yaptı ki? Neyse canım aman.
E sen duydun mu? Akşam olmadan kaçardım dedi. Ve sanırım akşam oluyor. Ne yapalım Esen?
<laughs> Ya bence o adam biraz bizi keklemiş olabilir ya. Ama yine de geri dönsek iyi olur. Yoksa zifi kayanlığa kalacağız.
Evet, akşam oluyor. Bence de bizi kekledi ya. Bize var ya şey yaptı, korkutmaya çalıştı. Hadi geri dönelim kampa.
Koşun koşun.
Anam ne kadar hızlı koşuyorsun. Arkadaşlar, o dolunay da çıktı ha. Kurt adamlar çıkmasın Buse. <laughs>
Yok be öyle bir şey olmaz.
Oh, sonunda geldik.
Babişko.
Bu senin babası. Neredesin?
Ay maç izleyeceğim demişti kesin arabada. Bakayım bir.
Bak bakalım. Hop.
Baba.
Hop. Hop.
Aa.
Tuvalete mi girmiş? Baksana bir.
Arkadaşlar buraya gelsenize.
Ne oluyor ya? Tuvalette yok.
Heh.
Burada da yatmıyor. E baban nerede?
Bilmiyorum ki.
E sen sen biliyor musun?
Ya nereden bileyim Gito?
Allah Allah, nereye gitti bu adam? Bu senin babası.
Buse'nin babası neredesin?
Ya Gito, belki annem aramıştır. Acilen onun yanına gitmesi gerekmiştir. Ama bizi burada neden bıraksın bilmiyorum.
Ay ben de bilmiyorum. Aa bir şey diyeceğim. Telefon. Telefonla babana ulaşmaya çalışalım. Ne dersin?
Aa iyi fikir. Dur bir dakika. Arabada kalmıştı telefonum. Hemen gidip alıp geliyorum.
Tamam tamam. E sen inşallah Buse'nin babasını hızlı bir şekilde buluruz. Çünkü akşam oldu ve karnım acıkmaya başladı.
Buldum buldum işte. Hemen arıyorum babamı. Dıt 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 dıt. Allah olmadı, bir daha deneyeyim. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar denemeyiniz.
Telefon mu çekmiyor? Ne oluyor Duygu?
Telefon çekmiyor ya.
Buse nasıl olur? Neden çekmez bu telefon ya?
Yani burası çekmeyen bir yerde, bilmiyorum.
O zaman ne yapalım? Baban gelene kadar bari çadırlarımızda bekleyelim ya da arabada mı beklesek bilemedim.
Çadırda bekleyelim, çadırda.
Tamam o zaman. Hadi gelin arkadaşlar. Arkadaşlar kaç saat oldu ama Buse'nin babası hala gelmedi. Ne yapacağız?
Yani canım bir fikrim yok.
Ya bir şey diyeceğim. Kamp ateşi yakmayı da bilmiyoruz biz. Üşüyeceğiz burada, donacağız ha.
Ay beni bir üşüme aldı ya.
Ya acaba dağılıp ayasak mı ya babasını?
Ya aslında çok mantıklı bir fikir ama bilemiyorum ya. Ya biz de kaybolursak arkadaşlar?
Bence de kaybolabiliriz. O yüzden burada oturmalıyız arkadaşlar. Babam gelirse gelir. Gelmezse sonra gideyiz. Bakayız çayımıza. Bu gece burada kalalım. Sabah olunca bakayız.
Hmm, peki peki.
Wow wow.
Aa, ha, duydunuz mu? Buse duydun mu sesi?
<gasps> Duydum. Nereden geldi ki o ses ya?
Nereden geldi ben de bilmiyorum. E sen ne yapacağız?
Ya bence kesin Buse'nin babası bizi korkutmaya falan çalışıyor ya.
Arkadaşlar ses bu taraftan geldi. Şu ağacın o taraflardan geldi.
Hani bakalım.
Arkadaşlar ağacın arkasında bir şey görür gibi oldum. Sanki bir el gibi. Bakın orada bir el var.
<gasps> Baktım da bir şöyle dürbünden. Evet orada bir el var.
Arkadaşlar o ne olabilir orada? Bize saldırmasın. Kurt mu acaba?
Ay bilmiyorum.
Ben birazcık yaklaşmaya çalışacağım. Siz karavana saklanın arkadaşlar.
Ya hayır, seni bırakamayız.
Ama arkadaşlar ne olduğunu bilmiyoruz. Ya saldırırsa?
Saldırırsa beraber onun kafasını kıymaya çalışırız.
İnşallah kafasını kırabileceğimiz bir şeydir. Ağacın arkasındaki ortaya çık. Aa, hiç çıkmıyor. Ne yapacağız? Hey o ağacın arkasındaki kendini göster.
Wow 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 wow. Oh.
Ya bu nasıl bir hızdı böyle?
Nasıl hızlı koştu? Ben göremedim. Resmen ışık hızıyla geçti gitti.
Ya bir şey diyeceğim. Bu senin babasına bu zarar vermiş olabilir mi?
Bilmiyorum ya. İnşallah babam iyidir.
O pijamalarla ona hiçbir canavar dokunamaz sanmıyorum.
Umarım dokunmamıştır gerçekten. Arkadaşlar hadi bunu unutup uyuyalım. Hay piş. Hay piş.
Ay. Buse artık uyu, dolaşma şu kampta ya.
Piş.
Buse duymuyor musun beni? Dolaşma diyorum.
Piş ay. Uyuyorum ben, ne diyorsun ya? Ha piş.
Dolaşma diyorum ya, dolaşma.
Ya ben dolaşmıyorum ki. Sen dolanmıyor musun iki saattir burada ya?
Hayır. Bir dakika lan. Anam! Anam bu ne? Anam bir şey dolanıyor burada. Ana! Buse gel buraya. Bu koca ayak. İşte şimdi nanayı yedik.
Bakayım. <gasps> Lan bu ne böyle? Hayatımda böyle bir şey görmemiştim. Dinozor desen değil, hayvan desen değil, maymun desen değil. Bu ne böyle?
Abicim Buse'nin babasını sen mi yedin yoksa? Ne diyorsun abi? Anlamıyoruz dilinden. Sen anladın mı hiç?
Vallahi anlamadım ya.
Bir daha söyle, hiçbir şey anlamıyoruz. Ne diyor ya? Bizi mi yiyecek acaba? Ha? E sen yanında durma onun. Seni yiyebilir.
<laughs> Ya arkadaşlar ne yemesi ya? O arkadaş olmak istiyormuş.
Nasıl ya? Bu doğru mu? Koca ayak. Ana, sen bunun dilinden anlıyor musun ya yoksa?
<laughs> Ya oğlum ya beni ne sanmıştın ya? Bunun dilini anlamakta ne var ki? Çok güzel maymunca konuşuyor.
Buse sen anladın mı hiç bunun dilinden?
Yo ben anlamadım. Maymunca bilmiyorum ki. Bu Esin'in var ya bir kere maymunu vardı. Galiba o zaman öğrendi.
Vay be. Tamam e sen sen çevirir misin şeyde? E, lütfen bizi yemesin.
<laughs> Bebek işi bekle. Huba huba iyi ve huba huba huba. Zaten sizi yemeyecekmiş.
Tamam da kimi yiyecekmiş? Buse'nin babası nerede? Yediysen çıkar arkadaşım. Lütfen. Midende bir yerdeyse bak çıkar. Buse'nin babası burada mısın? Burada mısın Buse'nin babası?
Hmm, bu senin babası şu gölde yüzen kişi mi diye soruyor.
Ya inanamıyorum. Buse baban göle yüzmeye gitmiş ya.
Ha, şimdi düşününce ya aklıma geldi de. Babam her zaman kampa gittim mi iki gün gölde yüzüyor.
Ana ne biçim bir baban var senin ya. Allah'ım ya Rabbim. Peki e, sen şunu da sorar mısın? E, bir tane yaşlı amca vardı. Ondan sonra işte ondan kaçıyordu bu. Koca ayaktan kaçıyordu. Niye kaçıyormuş o zaman? Madem saldırmamışsa.
Bekle hemen sorayım. Huba huba iyi ve hui hui ve huba huba huppa.
Hoppa mı? Sonunda resmen zıpladı. Bunlar ne saçmalıyor ya.
Hı? Hoppa da hoppa da bu. Hoppa da hoppa da hoppa hoppa da hoppa da go.
Vutta da vutta, vutta, hoppa, huvetti, huhe.
Buse, bir şey diyeceğim.
Efendim?
Bunlar gayet iyi anlaştı lan.
Evet evet. Vallahi karşılarında çay içiyorum.
<laughs>
Koca ayak diyor ki yaşlı adam, e, beni vurmaya çalıştı. Ben de ona saldırdım ama zarar vermedim.
Aa, demek ki yaşlı amca aslında avcıymış. O yüzden hmm, koca ayakçığım, biz de seni korkunç bir canavar zannettik. Yaşlı adam bize öyle anlattı, biliyor musun? Evet canım, sen çok dost canlısı birisine benziyorsun, değil mi Buse?
Bence de ya. Çok tatlı bir şeye benziyor. Baksana. Ay ne tatlı.
Aa, konuştu, nereye gidiyor ya? Nereye gitti sen? Ne söyledi en son olarak?
Şöyle dedi, beni kimseye söylemeyin çünkü avcılar gelip beni vurmaya çalışıyorlar falan, yakalamaya çalışıyormuş avcılar onu. Hiç kimseye söylemeyeceğiz, tamam mı gördüğümüzü?
Tamam tamam. Hiç söyler miyiz ya, Allah Allah. Ben söylemeyeceğim. Sen de söylemeyeceksin değil mi Buse?
Ben de hayatta söylemem gerçekten.
<laughs> Ya yok, ben de hayatta söylemem. Bu üçümüzün arasında artık bir sır.
Vay be, dostlarımla sır tutuyoruz. Ya işte sonra Esen onunla konuştu konuştu. O da dağlara doğru gitti, böyle yukarıya doğru. Ondan sonra yani öyle yaşayan bir varlık varmış polis amcacığım. Haberin olsun.
Hmm, demek öyle çocuğum. Tamam, biz onu hallederiz, sen rahat ol.
Ay keşke bana sır vermeselerdi ya. Ben tutamıyormuşum sırrı. <laughs> Arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. Siz siz olun. Size verilen sırları asla kimseye söylemeyin, olur mu? Yoksa insanlar zarar görebilir. Sizleri çok seviyorum. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bugün yanımda Esen, Buse Duygu ve Kürşat'ınız vardı. Şu anda yerde can çekişiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.